Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşahım Destur Mevla Şamla Fazla Hasan Muhammed Ali Hakkani Tarikatuna sahbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel ardı lillahi yursa ma şa. Sadakallahul azim. Bu yeryüzü, bütün kainat Allah Azze ve Celle'nindir. Ee, yeryüzü için diyor, bu Allah Azze ve Celle'nin mülküdür. İstediğine verir. Yani o e, insanlar, yeryüzünde yaşayanlar zannetmesin ki o şeyin kendilerinin kalacak. Hepsi, her şey gidecek. Kimse kalmaz. Yani bu e, mal, mülk, e, arazi, ev, saray filan hiçbir şey alamaz insan. Ar- arkasında hiçbir şey bırakmaz. Bırakırsa başkaları alır. Yani o Allah Azze ve Celle'nin insanlara bunu vermiş. Bunu insanlar zannediyor ki dünya benim, bu mülk benim, şey benim, gözü kapattı mı gider, bir şey kalmaz. Onun için e, bazen insan bakıyor, ecdat bize bu şey bıraktı, bu kadar e, Allah rızası için e, bile, memleketler bıraktı, cihad etti, Müslüman yaptı. Bakıyorsun ki orada küfür var, şey var. O mühim değil. Mühim olan Allah Azze ve Celle'nin kim istediğini, kimi koyacaksa Allah Azze ve Celle o yere insanları koyuyor. Onun için Müslüman olan yerler muhakkak sahipleri Allah Azze ve Celle iyi insanlar koyar. Kötü varsa onları da süpürüp götürür. Bazı yerler ecdad şehit olmuş, kanlarını dökmüşler. Orası İslam olsun diye. Ondan sonra gelen, arkadan gelen kafir değil de kendi neslinden gelen, sülalesinden gelen insanlar Müslüman gibi ama Müslümanlıkla hiç alakası kalmamış. İnsanlıkla da alakası kalmamış. Sırf e, nefsine, nefsi peşinden, nefsi baş üstüne binmiş, koşturuyor. Nerede nefsini tatmin edecek şey varsa onun peşinden koşturuyor. Allah Azze ve Celle unutmuş, dini unutmuş, her şeyi unutmuş. Ondan sonra da hayır edecek. Allah onları alır, yerlerine iyi insanlar kor. Onun için insanoğlu düşünmesi lazım ki ben bu dünyada boş boşuna yaşayıp böyle kötülük yapacağıma Allah Azze ve Celle'den korkması lazım ki <clears throat> onların yerine daha iyi insanlar getirecek de Allah Azze ve Celle. İman edenler insanlar getirir. Bu mühimdir. Bütün Müslümanlar şeytanın peşinde koşmaya başladı. Çok Müslüman bir milyar derler, iki milyar derler ama kıymeti yok. Ne için? Çünkü nefislerin peşinden. Müslüman gözükse bile gene en ufak bir şeyde nefsine uyar, nefsinin istediğini yapar. Allah muhafaza etsin. Bizi şey, nefsimizin şerrinden muhafaza etsin ki bu ecdadımızın emaneti bizdedir. Onlara en iyi hediyeler Allah yolunda olmamızdır. Allah yolunda olmasak onların da e, sana bir faydası olmaz. Sana e, yardım etmezler. Allah yardım etsin hepimize. E, İslam alemi sahip göndersin Allah Azze ve Celle inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.